Evet, selam kolektifim. Şimdi seni sana anlatalım. Bakalım kartlardan an enerjisinde mesaj çekeceğim senin için. Seni sana anlatacağım kolektifim. Bütünün hayrına olsun. An enerjisinde. Evet. Kendini bağlantıda hissettiğin ve hissetmeye devam ettiğin birisi var. Ruh eşi olduğunu düşünüyor olabilirsin. Aranızda ruh eşi bağlantısı olduğuna inanıyor olabilirsin. Bu bağlantı seni zorluyor olabilir. Fakat bu bağlantıdan gitmeyi düşünüyormuşsun. Yani bu bağlantı sana pek de iyi gelen bir bağlantı değilmiş. Ve burada bu bağlantıdan gidenler var ya da gitmeyi düşünenler var. Aklındaki kişiyle savaşmaktan bıkanlar var. Bağlantı ne kadar sana farklı gelse de veya da zaman zaman çok değişik gelse de bu bağlantıdan gitmenin de mantıklı olduğunu ve gittiğini, duygusal olarak bir gidiş de olabilir bu. Düşündüğün bir an içindesin. Artık bu bağlantıda kendini savunmaktan, kendini anlatmaktan, sürekli bir koruma altına kendini almak için uğraşmaktan yorulmuşsun. Bazı şeyler yorucudur ve burada ruh eşindeki bu aranızdaki bağlantıda olduğun kişiden uzaklaştığında, kendini artık korumaya başladığında artık o da gidiyor veya gidiyormuş gibi yapıyor veya da ben uzaklaştığım noktada zaten o da uzaklaşıyor. Bazı şeylerin farkına varmıyor diyorsun sen kendi durumunla ilgili. Adalet, adaleti bekliyorsun. Adalete inanıyorsun. Adaletsizliği yaşadım diyorsun. Aklındaki kişinin kartı çıktı. Bağlantıda olduğun insanla ilgili adil olmayan durumlar var benim düzenimde diyorsun. Evet. Ve burada artık aklındaki kişiden bu bağlantıda senden uzaklaştıysa duygusal adımlar bekliyorsun sen. Duygusal adımlarla gelsin. Uzaklaştıysa da o gelsin. Ben artık bazı şeyler ile ilgili restimi çektim. Kusura bakmasın.
Cimrileşmişsin, kendini kapatmışsın ve aklındaki kişiden bu bağlantıyla ilgili duygusallık, adımlar, fırsatlar, uğraşılar ve çabalar bekliyormuşsun kolektifim. Aklındaki kişinin peki burada bu bağlantıyla ilgili ruh hali nasılmış? Kısıtlıymış. Her zamanki gibi kısıtlı. Kendisini kısıtladığı, bu bağlantıyla ilgili kendini kısıtladığı, rahat takıldığı bir enerjide. Biraz kendini keyfine baktığı, hani canının istediği yerlerde kısıtlı, bunu bilmelisin. Canının istemediği yerlerde gayet de hiç kısıtlı değil. Aklındaki kişi rahat takılıyor. İmparator, ben keyfime bakarım diyor. Ben dediğim dedik diyor. Her ne kadar bu bağlantı ile ilgili böyle bir enerji sana gösteriyorsa, kısıtlı, rahat takıldığı, eğlenceli takıldığı bir enerji gösterse de bu bir müddet sonra seni bekliyor. Eğer gittiysen yollarını gözlüyor. Yollarını gözlüyor, hüsrana giriyor. Alma verme dengesini bir türlü bu bağlantıda beceremiyor ve ne yapıyor? Sessizleşiyor. Sessizleşiyormuş aklındaki kişi. Yolunu bir türlü aydınlatamıyormuş. Çünkü dedi ki bu bağlantı ile ilgili aramızda farklılıklar var. Aramızda geleneksel farklılıklar var. Bu bağlantıyı tehdit eden farklılıklar var. Aklınızdaki kişi evli olabilir. Siz evli olabilirsiniz. Belki bu farklılıklar var. Yaş farkı olabilir, kültürel fark gibi gibi durumlardan dolayı bağlantı böyle bir vaziyetin içerisindeymiş. Peki buna rağmen aklındaki kişi şu an sana ne söylermiş? Bütün bu durumlara rağmen şu an sana ne söylermiş? Şu an yükseliş peşindeymiş. Şu an imparatorluğun zirvesine çıkmak istiyormuş. Sana bir şey sunamıyormuş. Maddi sıkıntıları varmış. Kendi dünyasındaymış. Bununla uğraşıyormuş kendisi. İyi, kolay gelsin diyelim. Evet kolektifim, şifa olsun.